Evet arkadaşlar, bugün Google'den Robux alacağız. Kim olacak mı? Hadi bakayım. Sesi de kısayım arkadaşlar. Buraya yazın arkadaşlar. Roblox. Robux hilesi. Hilesi. Hilesi arkadaşlar 2005'teyseniz 2005 ya da 2020. Bunları yazın. 2025. Evet. İşte burada doğrulan adam. Buraya kullanıcı adını, Roblox kullanıcı adınızı girin. Benimkisi Salkü 652 652. Burada kaç Robux istediğinizi de yazabilirsiniz. Yani şöyle yazabilirsiniz arkadaşlar. Bir ya da ben 100 ya da 300 199 başlat deyin. Arkadaşlar bunları yapmanıza gerek yok. Bakın arkadaşlar oldu. Bakın şimdi tüm görevi eksiksiz yap. Eksiksiz yap. Okay, bunu ne kadar bekleyin. Ben 999 Robux istedim. Acaba yalan mı? Göreceğiz. Hadi bak. Arkadaşlar siz, ben şimdi videoyu kapatacağım, o yüzden bu böyle yüklenecek. Siz öyle yapın. Hala yükleniyor, hala hala. İşte ben şimdi videoyu kapatacağım. Çünkü bu yükleyene kadar video şey. O yüzden kapatıyorum. Ve bye bye.